Sermayesinin bir cüzünü, parçasını temsil eder. Bu senedin sahibi o şirketin hissedarıdır. Senet ise şirketin yahut devletin borcunun bir parçasını temsil eder. Bu senedin hamili alacaklıdır. Şer'an hisse senediyle muamelede bulunmak caizdir. Fakat tahvillerle muamele, muamelede bulunmak yani tahvil almak haramdır. Çünkü tahviller faiz fazlalığı taşımaktadır. Ama e, onu düştün bir kere, yapabildin, ettin. Ama oraya da bırakmak ikinci cinayettir. Mesela neye benzer? Bankaya para yatırma. Ama yatırmak zorunda kaldın. Yatırdınsa faizsiz yatırma. Çünkü niye? Faizsiz yatırırsan zaten banka güçleniyor. Almadığın faizi bankaya kalıyor. O da Filistin'e mermi atıyor. Al o faizi, git fakir fukaranın odun parası ver. Tahvilleri almak haram olmasına rağmen bunların da zekatlarını ödemek gerekir. Çünkü tahviller sahibinin belli bir alacağını temsil ederler. Her yıl bunların zekatını ödemesi gerekir. Çünkü tahsil edilmesi umulan alacakların her yıl zekatını ödemesi gerekir. Tahvil sesinin karşılığındaki parasıdır. Hisse senetlerinin zekatı alışverişteki gerçek değeri üzerinde ticari eşyanın zekatı gibi ödenir. Yani sermayelerinin karları ile birlikte sene sonunda yüzde iki buçuk nispetine zekatı ödenir. Özet olarak hisse senetleriyle tahvillerin zekatını yüzde iki buçuk nispetinde karı ile birlikte bugünkü kıymeti üzerine hesap ederek her yıl sonunda ödemek gerekir. Tahvillerin alım satımının haram olması ona tam olarak sahip olmaya engel değildir. Dolayısıyla bunlardan zekat vermek gerekir. Gasp edilen, çalınan rüşvet malı, e, tezvir, ihtikar, aldatma ve faiz malları gibi haram olan mallardan ise zekat yoktur. Çünkü bu malları elinde bulunduran kimse onlara sahip değildir. Bunları gerçek sahiplerine iade etmesi gerekir ki batıl yollardan mal yenilenmiş, yenil, yenilmiş ol, olmasın. Madenlerin definelerin zekatı Hanefilere göre definelerde ittifakla beşte bir zekat vermek gerekir. Cumhur'a göre madenlerde farz olan miktar zekat, Cumhur'a göre madenlerde farz olan miktar zekat Hanefilere göre ganimet sayılır. İttifakla madenlerin nisap miktarına ulaşması şarttır. Definelerde nisap miktarına ulaşması şart değildir. Definelerde büyük çoğunluğuna göre nisaba ulaşması şart değildir. Buldun defini, beşte bir zekat vereceksin. Onu.